İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na yirmi Ağustos iki bin yirmi beş on yedi elli sekizde seansın kapanmasına yaklaşık iki üç dakika kala Kamu Aydınlatma Platformu'na pay alım satım bildirimi geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Aslında bu haber sanki gemiyi ilk önce kaptanlar mı terk ediyordu, başkası mı terk ediyordu anlamadım arkadaşlar ama şimdi haberi okuyalım. yirmi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde dört lira otuz kuruş ve dört lira elli T L fiyat aralığından ki arkadaşlar hisse dün dört lira yetmiş iki kuruştan kapatmıştı. Sabah en yüksek dört seksen üçü gördü. Gün içerisinde dört yirmi sekizi gördü. dört kırk bir yüzde altı nokta elli yedi negatifle kapattı arkadaşlar. Yani hisseye baktığımız zaman hisse zaten uzun zamandır arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla uzun zamandır demeyeyim üç dört haftadır e, yani işte üç dört gün demiyorum arkadaşlar, şöyle bir aydır öyle diyeyim en azından. Bir aydır sekiz Ağustos'ta gördüğü altı lira altmış iki kuruş en yüksek fiyattan yüzde kaç düşmüş oldu? yüzde otuz otuz beş aşağı düşmüş gibi gözüküyor şu aşamada. Yani bir şeyler mi oluyor acaba? Çünkü satanlar arkadaşlar sen ben değil. Satanlar buranın büyük ortakları. Bakın ne diyor? yirmi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde yetmiş dört milyon dört yüz yirmi dokuz bin yedi yüz kırk T L toplam nominal tutarlı. Yani yaklaşık yetmiş beş milyon adet hisse arkadaşlar sattım diyor. Diyen kim? Çiğdem Meto. Tanımayız etmeyiz ama arkadaşlar şöyle anlatalım ben size. Yani şirketin yüzde altısına sahip. Yani bunun gibi arkadaşlar on dokuz tane daha bir adam olsa, yani on dokuz ortaktan birisi eğer hepsi yüzde altı sahibi olsa arkadaşlar on dokuz ortak diyebileceğimiz veya on sekiz ortak diyebileceğimiz kadar bir kapasitesi var. Yani yüksek bir kapasite adam, pardon bayan, hepsi, hatta bayan değil kadın arkadaşlar hepsini satmış gözüküyor şu anda. Elinde yani pılını pırtı ne varsa hepsini satmış arkadaşlar. Hayırlısı yani, ne diyeyim, bir şey de diyemiyorum. Vardır bir bildiği diyorum arkadaşlar. Yap, çok paraya ihtiyacı oldu. Baktığın zaman da arkadaşlar dört yüz beş yüz milyonluk bir paraya ihtiyacı olduk herhalde satmak için. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan üye olursanız destek üç ve üzeri paketlerine, özel videolarımızı izleme şansına sahip olursunuz arkadaşlar. Diğer paketlere, yüksek paketlere de abone olur, üye olursanız arkadaşlar hissenizi teknik olarak değerlendirebiliriz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.